Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Haziran 2022 Bursa Aylık Namaz Vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Sizlere paylaştığımız Bursa namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Burada Bursa hakkında bazı bilgi erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönüne kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönüne kıble açısı gibi. Haziran 2022 aylık namaz vakit programı 1 Haziran'dan 30 Haziran'a kadarki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerini öğrenebilirsiniz. Dilediğiniz günün dilediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. 30 günlük program ekranda gözükmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.